Merhaba arkadaşlar. Bugün Yapı Kredi Mobil Bankacılık İban numarasını öğrenme. İban numarası nerede onu göstereceğim. Birlikte hareket edelim. Öncelikle şifremizi yazıyoruz. Daha sonra uygulama açıldıktan sonra reklam çıkıyor. Bunu geçelim. Üstte üç, iki, üç tane çizgi var. üç tane çizgi olan yere tıklıyoruz. Daha sonra ana sayfanın altında hesaplarım yazan yere tıklıyoruz. E, vadesiz hesaplarım. Burada vadesiz hesaplarım. Sizin kaç tane hesabınız var? Ona göre e, ben vadesiz hesabıma giriyorum. Bakıyoruz. Burada en üstte şubenin altında T R ile başlayan yirmi dört haneli İban numaramız. İ B A N'ı paylaş da diyebiliriz. İ B A N'ı paylaşıp WhatsApp'tan da gönderebilir. Burada zaten alternatif yollar var. Kopyalayabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar İban numarası öğrenmek istiyorsanız üç çizgiye basacaksınız. Daha sonra hesaplarım, vadesiz hesaplarım ve hesabınıza tıkladığınızda İban numarası, İ B A N'ı paylaş, WhatsApp, WhatsApp üzerinden paylaşabilirsiniz. Para transferi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.